Ankaragücü'yle yaptığımız stadın açılış maçı esnasında tribünde hoş olmayan bazı hadiseler yaşandı. Sizin de bunun hakkında belirli görüşleriniz var. Tam olarak nedir? Sizden bir de dinleyebilir miyiz olayı?
Tabii ki. Öncelikle Büyük Ankaragücü camiasına teşekkür ediyoruz. Hazırlık maçı da olsa taraftarıyla buraya gelerek bizim şehrimizdeki bu güzel stadyumun açılmasını bizleri onurlandırdılar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii ki herkes her şeyi sevmeyebilir. Bir takım insanların bazı düşünceleri bazılarına uymayabilir. Herkes protestosunu bir şekilde yapacaktır ama bence böyle olmamalı. Taraftarla yönetim yan yana gelip bir araya gelip bunu konuşup daha güzel şekilde halledebilir. Biz Samsunspor için kim ne yapıyorsa taraftar grubu olarak her zaman arkasındayız. Bu yapılan protestonun da bizim taraftar grubumuzla kesinlikle bir alakası yoktur. Çünkü biz pankart açmadık. Biz kimseye ıslık çalın demedik. Biz her zaman taraftar olarak, takımın yanında olarak takımımızı destekledik. Ama bu bir toplumsal hareket olarak bir kişinin ıslık çalmasıyla, 50 kişinin katılmasıyla ortaya çıkmış bir olay gibi geliyor bana. Bir de müziğin sesinden dolayı kimsenin duymadığı için müziğe karşı protestolar oldu. Yoksa Sayın Başkan'a yönelik ben olduğunu zannetmiyorum. Tabii olabilir ama bizim taraftar grubu olarak böyle bir protestoyu ne planlamışlığımız var, ne böyle bir protestonun içinde olmuşluğumuz var. Biz yönetimimizle, taraftarımızla, hocamızla bu şehrimizi sevdiğimizi söylüyoruz. Böyle bir protestoyu yapmadığımızı söylüyoruz ve hep beraber o sene bu sene diyerek bir üst lige çıkacağımızı söylüyoruz.
Hedefimiz sadece Süper Lig'e çıkmak.
Hedefimiz her şartlarda bu sene deplasmanlara da giderek bir üst lige çıkacağız. O sene bu sene. Çünkü çok güzel bir hava yakaladık. Bu olumsuz şartlar altında, bu maddi sıkıntılar altında çok güzel bir stat, çok güzel bir taraftar grubu, çok güzel hazırlık maçları, iyi transferler yakaladık. Bu transferlerle biz bir üst lige çıkacağız. Buna gönülden inanıyoruz ve bütün taraftar grubumuz da buna canı yürekten inanıyor ve bunu böyle olacağını seneye inşallah buluştuğumuzda göreceğiz.